Havalar ısındı. Kademeli normalleşme sürecinin başlamasıyla beraber vatandaşlar soluğu tatil beldelerinde aldı. Antalya, Aydın ve Muğla gibi Türkiye'nin başta gelen turizm merkezlerinde henüz yaz sezonu açılmamasına rağmen yoğunluk yaşandı. Sıcak havayı fırsat bilenler sosyal mesafe kurallarına göre yeniden düzenlenmiş plajlarda deniz, kum ve güneşin tadını çıkarttı. Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan kademeli normalleşmeyle sahillerde hareketlilik görülürken sosyal mesafe kurallarının zaman zaman ihlal edilmesi de dikkat çekti.